Daha bir olmadı. Daha arkadan bir kessene. Daha iyi. Hele bak kesemem bunu.
Abi yeter. Ha, tamam, tamam.
Dur. Daha zarar ver bak, dikkatli ol. Bak hala bir şey çeksek olur mu?
Bir şey keser gibi bir şey verip şu arkadan vuruversem açıverecek gidecek. Yani kopmuş bitmiş işi.
Al bak bir şey. Sonra.
Dikkatli ol ha.
Yok yok, buraya gelmez zaten ya.
Dikkat.
Arkadan kaldırıyorum ya.
Koy.
Tamam.
Aman.
Tamam.
Keser de keser değil mi ki?
İşte.
Yani.
Bak hala bunu şeyine çeksek olmaz mı? Zararı gidiyorsa.
Kara var mı hani?
Var var.
He, bu var var. Niye tık karayı?
Orada orada.
Ha, kaldırıyor.
Gidiyor mu?
Kaldırıyor.
Çek Yunus abi. Ha.
Haydi.
Soner çekil.
İşte bu kadar ya.
Vallahi. Numara attım.
Bildiğin var ya. Acayip bir şey dolmuş bu ya.
Aynen. Süper.
Resmen ejderha olmuş bak hele.
He?
Bunu yalnız burada nasıl keseceğiz bunu? Bunu bir tarafa döndürmemiz gerek.
Hangi taraf, bu tarafa mı?
Oo, bayağı kalınmış ya.
He ya. Çok kalın bura bak hele. Yani iki kişi kucağa almaz.
Aynen aynen.
Bunu buraya bir döndürmemiz lazım.
Yavaş yavaş yok da bunları.
Ha, olurmuş. Buradan da olur. Aynen.
Şimdi bağlayıp
Çok kalın olmuş ya.
Şimdi buradan bir bağlayalım bunu.
döndüremedik. O kadar kalın ki.
Evet, gücümüz yetmedi. Şimdi oradan traktör, buradan traktör sığmaz. Oradan da traktör kaldıramaz.
Aynen.
Bunu en güzel akıl şu. Şimdi şuradan alıp Şunu versene ucunu.
Dur,
Ha.
Ha, beri çektirici.
Şimdi traktör.
Şuradan yetişir mi ki?
Traktöre yetecek şey yok şimdi bunda da ama yetmez.
Yetmez abi o traktöre.
Bir tane daha ucuna bir şey yok mu?
Ucuna bir tane Yunus o günkü ördüğün ne yaptı?
Öyle olmaz da.
Olur olur, iki katı.
O olmaz.
Bu ne? Olmaz.
Olmaz.
O olmaz.
O olmaz. O yetmez. O şuna bak hele.
Abi olmazsa şuradan halıktan alabiliriz orada.
Ne?
Orada olmazsa kırılırsa diye.
Haluk olabilir halat.
Onların motoru ne falan var.
Halat olsa çok güzel olurdu.
Al evden mi?
He?
Evden mi?
Evdeydi şimdi.
Evdeydi bayağı ama.
Dur bir dakika bakayım ben.
Bir baksan bağla da ondan sonra.
Gelsin bir bağla deneyek de. Bir deneyek, kırılırsa yapak.
Deneyelim ondan sonra diyorlar.
Kırılırsa yapak abi, kırılırsa.
Gel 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 gel. Gel gel gel. Tamam Erkan abi hop.
Tamam hop.
Dur dur. Tamam böyle kaldır.
Tamam.
Tamam tamam. Bu kapağı kaldırayım.
Tamam mı?
Bak yoksa.
Hadi bismillah.
Haydi bakayım inşallah kırılmaz.
Ya Allah.
Haydi. Ha, dur.
<laughs>
Sen
Bir dakika dur dur. Ne oldu?
bağladığı şey. Dikkat et de sonra arkadaş elinle falan kısıttırma.
Dayanmaz, dayanmaz da gene de
Yok yok, kısıttırmam. Da yeter ki kırılmasın.
Bismillahirrahmanirrahim. Aman kırılsın bir şey olmaz. Sen elinizi kısıttırmayın da.
Kırıl. Vallahi kırılacak.
dayanmaz abi, dayanmaz o.
Yok abi yok. Öyle bekle öyle.
Halata git halata.
Dayanmaz o ya.
Kapat.
Şimdi halat dayanmadı. Telle deneyeceğiz.
Evet inşallah bu da dayanır.
Açıyorum.
Aç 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 aç. Ha.
Bayağı uzun, bayağı uzun.
Evet iyi uzun iki kat yapılırmış bu.
Tamam. Şuradan bir yerden tuttursan Soner. Şuradan, şuradan.
He? Şimdi endekinden de yapacağım. Oraya yapmaya deneyeceğim. Şunu al oraya şimdi yenge.
İyice bağla kardeşim ha.
Yani bunu da sıyırırsa yapacak hiçbir şey yok zaten.
İyi oldu şimdi.
Şimdi dudun arkasından dolandır. Yunus abi. Dudun arkasından dolandır.
Şimdi şuradan dolandır abi, aynen.
Ha. Arkaya ver abi onu. Ver traktörünü oraya doğru götür ucunu. Ha.
Dur.
Onu da
Şuna bağlayalım şuraya.
Şimdi
şunu şöyle sen tut, oraya ben bağlayacağım.
Dur.
Sen şunu şöyle tut abi.
bir tur atsa yeter zaten ya.
Tamam. Bu şekilde tut bunu.
Tamam.
Aşağı düşürtme.
Tamam tamam.
Orayı da sikkeye bağlayacağız. Onu demire şeye değil.
Ha tamam anladım.
Sikkeye bağlamazsan çabuk keser.
Tabii.
Ha tamam anladım.
Bunu dipten kesmiyoruz ki yukarıdan taşlanacak tekrardan. Aynısı olur herhalde gene.
Şimdi ağır ağır ilerle bakayım Osman abi.
Bir de sıkmaz yok tamam.
Elimi oraya sıktım ben. Şuradan bir. Aşağı evet.
Ha öyle yüksekte dur. Öyle ağır ağır ilerle
Elin kısıktırma abi.
Elimi sıktırmayın sabah
abi.
Yunus abi elini kısıktırma.
gibi de. Ha tamam sen çek.
Çekil.
Sen
Haydi.
Çekil.
kaçacaksan telini kayar mı? Çek. Oldu mu şey falan.
Biraz daha gitsin. Şöyle bir dikessin bakayım.
Ha.
Abi kırılır mırılır yüzüne gelir. Çekil.
Ne kaçacak kaç öte git.
Çekil çekil çekil. Çekilin.
Ne oldu bana?
Haydi.
Kaçacak tamam.
Yüzünüze falan gelmesin. Biraz daha.
Biraz daha var abi, az daha. Tamam, tamam abi, tamam.
Tamam. Zaten kırıldı bak.
Az geri gel.
Al.
Tamam olsun.
Ben devam ediyorum. Valla iyi oldu.
Daha kötü oldu ama ya.
Dedi. Onu keser kadar şey. Oraya.
Kendi şu başa dönebilir ya. Onun için, değil mi?
Evet. Olabilir.
Arkadaş bu neymiş ya?
Tamam. Yani ummadığımız kötü küçük bir şey bizi rezil etti ya.
Vallahi yerden de kalkmıyor.
Yer yer değil bir de.
Çeviremiyoruz. Ya iyi kötü böyle bir şeyler yapacağız.
Bir de yer yer değil yani.
Aynen.
Olur kardeş, bayatsan şuraya tarlaya çektirseydi.
Çok dar.
Yani şurada şu ağaçlar, teller olmasa.
Şimdi çeksin yavaş yavaş ya.
Az geri gel abi.
Tamam. Gel gel gel.
Tamam, tamam.
Dedim kardeş sen oradan çıksan belki kayar mayar da tel kopar da kayar da diyor.
Yok yok abla ben yok yok geri gidebilirim şuradan, sorun değil o. Hadi bismillah.
Çok ağır var, ağır ağır. Evet, güzel.
Süper süper gidiyor.
Güzel gidiyor. Tamam, tamam abi.
Tamam tamam tamam.
Tamam.
Tam yerini buldu vallahi, süper.
Tamam oldu.
Mantar da çıkmış.
Orada içine girerse o başka.
Burada ne varmış?
Bakalım ne var abi.
Fare yuvası olabilir burada da.
Ya sen şeyin reklamını yap.
Evet. İçinde ne var onun? Bir tel gibi bir şey var ya.
Tel olmaz.
Yok yok tel yok.
Tel işi yok bunda. Tel olmaz bunda.
Çünkü tel bağlamadık hiç.
Ben yolun kenarı dutlara var ya, çivi gene çakmıyorum.
Hep balya ipiyle bağlıyor.
Şu ballepi var ya, onunla bağlar ekseri.
Hı hı.
Vallahi şimdilik görünürde bir şey yok. Şu tel zaten altında.
Hadi bakayım.
Şimdi şurayı parça parça bir alayım ben.
Ama sen alttaki tele dikkat et.
Ona kolay, onun işi kolay da.
Onu görürsük de.
Ha, hayırlısı bakın.
Aynen.
Görünenden korkma.
Bakacağız nereye uygun, nereye uygun değil. Yani her tarafı acayip bir şey olmuş.
Aynen aynen. Sağına soluna bak. Şuradan da alabilirsin Soner.
Bildiğin, evet yani birbirini kucaklamış her tarafı ya.
Şöyle. Tam bela ya.
Tam bir bela olmuş. Vallahi bela olmuş.
Aynen.
Tele gelmemiş oğlum.
Onu biliyor, onu biliyor.
Biliyor abi.
Teli biliyor.
Buna bir çivi çakmış daha
Ha biliyor
Aynen.
bakacağız yani.
Evet, tele gelmemiş.
Şuna baksana ya, acayip bir mahluk olmuş ya.
Böyle parça parça edip çıkaracağız. Başka çaresi yok. Bu nasıl bir şey abi ya?
Gerçekten acayip bir mahluk bir şey.
Çeviremek mi acaba? Çeviremeyiz mi?
Şimdi şuradan bir tane daha şöyle alıp.
Bak.
Be.
Artık bu tarafa yuvarlanacak şekle geldi. Üstten kesersek.
Yuvarlayalım mı?
He?
Yuvarlayalım mı?
Şimdi bir daha bakalım.
Gidecek mi?
Deniz.
Toprak girmiş, taş girmiş mecbur.
Zinciri kurtarmak için yapacak bir şey yok.
Aynen.
Yok, yok. Yere düştüğünde toprak çat diye girmiş buraya. Şimdi bu teli de çıkar.
Şimdi bir kuşa benzedi.
Bir kuşa benziyor, evet. Bunu gel de Yunus abi buraya gelsene sen ya. Benim belim zaten ağrıyor. Hem ağaç yuvarlamaya çalışıyor.
Heh. Ne desem varmış ama var ya.
Al onu da oradan ha.
Heh.
Güzel.
Dur onları şöyle ben.
Onu da alıver abi.
Evet, tamam. Ha.
Gel. Haydi. Haydi.
Bir dakika ayağına düşmesin.
Düşmez. Tamam.
Ulan.
Tamam kardeşim.
Ayağı düşmesin de ayağı şöyle yapıyor.
Yok yok. Burada da toprak varmış.
Toprak mı var?
O ceviz yok.
Gönder bakayım kalan abi.
Dönder abi. Aman. Benim gücüm yok.
Vallahi bildiğin karpuz dilim oldu.
Aynen, aynen, aynen.
Olabilecek. Yani.
Olabilecek en güzel kesim oldu bence.
Baksana.
Koptu koptu da abi. Heh.
Kabuk dayanıyor. Heh.
Aynen, süper oldu.
Aynen. Ufacık dediğimizden de güzel odun çıktı ama.
Aynen, süper oldu.
Evet yani. Bunu böyle dilimlemeseydik yarılmasının imkanı yok yani.
Arkadaşlar. Sence motor zorluyor mu o kamada?
Yok, hiç zorlamaz. Yani kullanmana bağlı. İstesem ben bunu 36 diş kamada da motoru çok zorlatırım istesem.
Evet. Evet.
42 diş değil, 46 diş kama olsa kullanıcıya bağlıdır. Yine zorlatmaz isterse. Mesela bir şey göstereyim taktik olarak.
Bence zorlamıyor çünkü 5,5 beygir olduğundan motor.
Şimdi şu. Evet, ondan farkı var zaten. Ben ona güvenip aldım. Bir de zorlamamasının yöntemini göstereceğim ben. Mesela şu ağaca bir uçlu böyle vurmayacağım.
Evet.
Bir uçlu vurursam normalinden biraz fazla zorlar.
Soner bu motoru.
Önce ne yapıyorum? Kamanın bu tarafıyla kesiyorum, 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 kesiyorum. Ne oldu bak?
Tamam.
Şura kaldı.
Evet.
Bir de böyle aldığımda ne oluyor? Sade burayı kesiyor o zaman motor. Yani kamanın tümünü kullanmıyorum.
Anladım.
Sadece kamanın uzunluğunu kullanıyorum ben.
Soner yeni mi aldın bu motoru?
Anladım.
He.
İyi hayırlı. Bir de şuraya şey.
Evet arkadaşlar, bir kesimin daha sonuna geldik. Soner kardeşimizin eline koluna sağlık. Dediğimiz gibi kökten kesmedik. Yeniden taşlanması için böyle bıraktık. Başka bir videoda görüşmek üzere.
Öbür yağ olmazsa bu iş yapacak abi.
Şimdilik hoşça kalın. Videolara yorum yapıp beğenirseniz çok sevinirim.
Ya
Herkese kolay gelsin arkadaşlar.